Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye nüfusu alarm veriyor. Bütün veriler ciddi riske işaret ediyor. Değerli izleyenler, geçmişten bu yana güçlü nüfus ve dinamik aile yapısıyla adından söz ettiren Türkiye son yıllarda ciddi dejenerasyon yaşıyor. Kaba doğum hızı, çocukların nüfusu oranı, ilk evlenme yaşı, ilk doğum yaşı, sezeryen doğum ve boşanma istatistiklerinde son yıllarda ürpertici değişiklikler yaşanıyor. Haber 7'nin TÜİK verilerinden derlediği bilgilere göre doğurganlık hızı 1980 yılında 4.56, 1990 yılında 3.12 iken 2022 yılında 1.62'ye düştü. Ülke nüfusunun sayıca aynı kalmak üzere yenisiyle değiştirilmesini sağlayan nüfus doğurganlık düzeyi 2.10 olarak gösterilirken Türkiye'nin bu oranın altında kaldığı dikkat çekiyor. TÜİK verilerinde çocukların nüfus oranı 2030'da %25.6, 2040'ta 23.3, 2060'ta 20.4, 2080'de 19 olacağı tahmin ediliyor. Tıbbi olarak en verimli yaşlar olarak nitelenen dönemlerde anne olan kadınların oranı büyük ölçüde azalıyor. Türkiye'nin temel dinamiği olan aile kurumunun ciddi oranda hasar aldığı son dönemde boşanma oranı hemen her yıl artıyor. Nüfus çoğalmasını tehlikeye atan bir diğer unsur olarak sezeryen doğumlar gösteriliyor. Sezeryen doğum OECD ülkelerinde ortalama %15.6 seviyesindeyken Türkiye'de bu oran %57.3. 2020 yılında ülkemizdeki her 1000 doğumun 573'ü sezeryenle gerçekleştirildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.